Gençler hepiniz hoş geldiniz. Bugün kesirlerde toplama ve çıkarma işlemi yapacağız. Başlıktan da gördün sen zaten. Kameralı bir yayın olmayacak. Toplama, çıkarma ve çarpma bölme ile ilgili birer tane test yayınlayacağım bugün. İlk testimiz olan toplama çıkarma ile başlıyoruz. Yukarıdaki işlemlerin hangisi doğrudur demiş. bir bölü beş ile üç bölü beşin toplamı dört bölü beş demiş. Kesirlerde toplama nasıl yapılıyordu? Paydalar eşitse paya bakıyorduk. Evet, beş aynen yazmış gördüğünüz gibi. bir ile üçün toplamı da dörttür. dört bölü beş yani birinci öncülüm doğru. iki tam bir bölü beşten bir tam bir bölü beşi çıkarmış. Ne yapıyorduk? Tam sayılı kesirleri çıkartıyorduk önce. ikiden bir çıktığında bir kalır. birden bir çıktığında sıfır. Paydamız beş beş olduğu için aynen yazıyorum. sıfır bölü beş zaten sıfırı ima ediyor, temsil ediyor. Onu attık. Geriye sadece bir tam kaldı. Bu da doğru. Şıklara baktığımda zaten bir iki, bir üç, iki üç, iki dört diyor. bir ve iki doğru olduğuna göre cevabım A şıkkı olacak. Demek ki bu ikisine bakmama gerek kalmadı. İkinci soru. üç artı iki tam dört bölü beş işleminin sonucu kaçtır demiş. Tamları kendi arasında topluyorduk. üç ile ikinin toplamı beş tam. dört bölü beşi aynen yazıyorum. Böyle bir şık yok. Bileşik kesire çevireyim. beş kere beş yirmi beş. dört ile topladığımda da yirmi dokuz bölü beş yapacak. Bakın o da Denizli'de D şıkkında olduğu için işaretledim. Geldim üçüncü soruya. Çok yerim olmadığı için arkadaşlar soruyu üst tarafa çözeceğim. O yüzden de şu yazdıklarımı hatta sileyim. Aşağıdaki işlemlerin sonucu farklıdır diye soruyor. Hangisinde? Hepsini tek tek bulmalıyım. üç bölü beş ile bir bölü üçü topluyorum. üç bölü beş ile bir bölü üç topluyorum. Paydalar farklı olunca ne yapıyorduk? Ortak bir şekilde eşitlemeye çalışıyordum. beşin altına üç, üçün altına beş yazdım. üç kere üç dokuz bölü on beş artı beş ile genişlettiğimde beş kere bir beş, beş kere üç on beş. Bunları topladığımda arkadaşlar dokuz ile beşin toplamı on dört, on beşi aynen yazdığımda on dört bölü on beş oldu. Yani A şıkkımın cevabı on dört bölü on beş. Şimdi B'ye bakalım. Ee, biri tam sayılı, biri bileşik kesir. Ne yapıyoruz? Bileşik kesire çeviriyorduk. Videoda sana bunu söylemiştim ders anlatım videosunda. İzlemediysen şu an kartlar bölümüne bırakıyorum. Oradan izleyebilirsin. on beş ile biri çarptığımda on beş, bir ile topladığımda on altı. Demek ki on altı bölü on beş olacakmış B şıkkındaki birinci kesir. Eksi iki bölü beş diyor. Pardon, iki bölü on beş. on altıdan iki çıktığında on dört. Payda aynen yazılacak. on dört bölü on beş. Bak gördüğünüz gibi orası da on dört bölü on beş çıktı. Demek ki A ile B birbirine aynı. Farklıyı soruyor bana zaten. Şimdi C şıkkındayım. Onu sağ tarafa yazıyorum. iki bölü üç artı bir bölü beş artı bir bölü on beş. üç tane kesir var ama olsun, fark etmez. Hepsinin paydasını on beş ile eşitliyorum. Buraya beş yazıyorum. Buraya üç yazıyorum. Buraya bir yazıyorum. beş ile genişlettiğimde birinci kesiri on bölü on beş oluyor. Artı üç ile genişlettiğimde ikinci kesiri üç bölü on beş oluyor. Birinci kesiri zaten aynısını yazıyorum. Çünkü bir ile genişletmek bir şey değiştirmez. Hepsinin paydası on beş olduğu için on beşi yazdım. on, üç daha on üç, bir daha on dört. Demek ki arkadaşlar C'nin cevabı da on dört bölü on beş çıktı. E bana hangisi farklıdır diyor. A'nın, B'nin ve C'nin cevabı aynı çıktığına göre demek ki Denizli seçeneği farklı bir cevap çıkacak. Yapmama çok da gerek yok zaten.
Şimdi dördüncü sorudayım. Yukarıda şekillerde A ve B boyalı bölgeleri ifade eden kesirlerin değerlerine eşittir. Buna göre A artı B işleminin sonucu nedir diyor. bir, iki, üç tanesi boyandığı için üç bölü toplamda da altı tane kutucuk var. üç bölü altı artı bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yine altıda dört tane boyalı olduğu için dört. üç bölü altı ile dört bölü altıyı topladığımda yedi bölü altı kesrini elde ediyorum. Cevabım yedi bölü altı oluyor. Şıklarda yok. Bunu tam sayılı kesire çevirmek istediğimde bir tam altıda bir yapar. Bakın o da B seçeneğinde. O yüzden B'yi işaretledim. Beşinci soru. Eş parçalara ayrılmış. Birazcık aşağı indireyim. Üzerine kesirleri yazalım. Eş parçalara ayrılmış sayı doğrusuna göre A, B, C, D nedir diye soruyor. sıfır ile bir arasını, bir ile iki arasını ve iki ile üç arasını altı parçaya bölmüş. O zaman A bakın birinci olduğuna göre bir bölü altı. iki bölü altı, üç bölü altı, dört bölü altı, beş bölü altı, altı bölü altı, yedi bölü altı. Burası da yedi bölü altı. sekiz, dokuz, on, on bir bölü altı, on iki bölü altı, on üç bölü on dört bölü on beş bölü on altı bölü on yedi bölü altı olacakmış burası da. Şimdi bana A'nın, B'nin, C'nin ve D'nin toplamını soruyor. Hepsinin paydası aynı olduğu için toplamak çok kolay olacak. Ne yapıyorduk? Paydalar aynıysa üst tarafları topluyorduk, soruyu çözüyorduk. yedi bir daha sekiz. Hatta şurayı yaparsak yirmi sekiz. Burası da sekiz. Topladığımda üst taraf otuz altı bölü altı çıkacak. Alt tarafı aynen yazdım. otuz altıyı altıya böldüğümde de altı çıkıyor biliyorsun. O da bakın B seçeneğinde var zaten. Şimdi altıncı soruyu çözüyorum. on altı bölü beşten bir bölü onu çıkartacağım. İşlem önceliği kurallarına göre biliyorsun önce parantezin içi yapılır. Sonra yedi bölü dörtten üç bölü beşi çıkartacağım. Sonra bulduklarımı da toplayacakmışım. Yapalım. Üst tarafa yapıyorum yine, çok yerim yok görüyorsun. Şöyle çizeyim hatta şurayı da şöyle. on altı bölü beşi buraya yazdım. bir bölü onu buraya yazdım. beşin altına iki yazıyorum. onun altına bir yazıyorum. iki kere on altı otuz iki. bir kere bir bir çıkardım. iki kere beş on. Demek ki buradan otuz bir bölü on kesrini elde ettim. Şimdi alt tarafı çözüyorum. yedi bölü dörtten üç bölü beşi çıkar diyor. Kalemin rengini değiştireyim. Orası çok karışmasın. yedi bölü dörtten üç bölü beşi çıkar diyor. Ne yapıyorum? dördün altına beş yazıyorum. beşin altına dört yazıyorum. Genişletmeleri yapalım. beş ile çarptığımda otuz beş bölü yirmi eksi dört kere üç on iki bölü yirmi olacak. Çıkardığımda otuz beşten on iki çıktığında yirmi üç bölü yirmi olacak cevabım. Bu iki sonucu da toplamamı istiyor benden. Onu da şuraya çözeyim. Hatta onun için de kalemimi tekrardan değiştireyim. otuz bir bölü on artı yirmi üç bölü yirmiyi topluyorum. Paydalar farklı. Bakın ne yapıyorum? Şurayı iki ile çarpıyorum. iki ile otuz birin çarpımı altmış iki artı burayı da bir ile çarpıyorum. yirmi üç bölü ortak payda yirmi oldu. Yani cevabım seksen beş bölü yirmi oluyor. Aşağı yazıyorum. Arkadaşlar çok yerim olmadığı için aşağı inerek yazıyorum. Biraz sıkışık sıkışık oldu. Kusura bakmayın. Var mı şıklarda? Yok. Sadeleştirelim. İkisinin de sonunda beş ve sıfır olduğu için ikisi de beşe bölünür. seksen beşi beşe böldüğümde on yedi. yirmiyi beşe böldüğümde dört. on yedi bölü dört de cevabım C seçeneği oldu. Tekrar söylüyorum, uzun bir soru. Çok karışmasın diye farklı kalemler kullandım. Alt alta yazdım. İdare edersiniz siz.
Yedinci soru yine uzun bir soru arkadaşlar. iki ile üç bölü beşi, sonra iki tam iki bölü on beşi ve üç tam iki bölü üçü toplayınca sonuç ne çıkar diye soruyor. Ben hepsini bileşik kesire çevirip yazacağım. iki tamı iki bölü bir şeklinde artı üç bölü beşi aynen yazıyorum. Artı on beş ile ikiyi çarptığımda otuz, iki eklediğimde otuz iki bölü on beş diye yazdım onu. Artı üç kere üç dokuz, iki daha on bir, on bir bölü üç şeklinde yazdım. Şimdi hepsinin paydalarını eşitleyeceğim. on beş ile eşitlendiği için buraya on beş yazıyorum. Buraya üç yazıyorum. Buraya bir yazıyorum. Buraya da beş yazıyorum. Şimdi ortak payda hepsinde on beş olacağı için on beşi yazdım. on beş kere iki otuz artı üç kere üç dokuz artı bir kere otuz iki otuz iki artı beş kere on bir de elli beş yapacak. Alt taraf aynı olduğu için arkadaşlar onu aynen yazdım. Üst taraftakileri toplayalım. elli, seksen, yüz on, yüz on dokuz, yüz yirmi bir, yüz yirmi altı. Demek ki payda yüz yirmi altı oluyormuş. Var mı şıklarda? Yok. Sadeleştirelim. İkisini de üçe böldüğümde yüz yirmi altıyı üçe böldüğümde kırk iki çıkacak. on beşi üçe böldüğümde beş çıkacak. kırk iki bölü beş var mı? O da yok. Bunu bir tam sayılı kesire çevirelim. kırk ikiyi beşe böldüğümde sekiz tam yapıyor. iki kalacak. beş zaten payda değişmez. sekiz tam iki bölü beş olacak. Bakın D seçeneğinde cevabım var. sekizinci soru. Modelde verilen çıkarma işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. Şimdi arkadaşlar birinci şekil dört parçaya bölünmüş. İkinci şekil iki parçaya bölünmüş. Şöyle yapalım. Biz bunu da ortadan ikiye bölüp benzer bir şekilmiş gibi düşünelim. Şimdi birinci şekil ne oldu o zaman? dört parçaya bölünüp üç tanesi boyanmış. Yani sağ tarafı çözeyim, yerim yok. Kalemin de rengini değiştireyim. Şurada mavi yapayım. Birinci şeklim üç bölü dört. Çıkarma işlemi diyor. Eksi. Bak bir, iki, üç, dört. dört parçanın ikisi boyandı. Niye böyle yaptım? Paydalar eşit olursa işlem yapmam kolaylaşır. üçten iki çıktığında bir kaldı. Pay, ortak payda dört olduğu için aynen yazdım. bir bölü dört. Bakın cevabım A şıkkı. Şimdi dokuzuncu sorudayım. Yukarıda şemada soru işareti yerine yazılması gereken kesir nedir diye soruyor. iki tam bir bölü üç ile iki bölü üç toplarsan ne olur demiş. Şimdi arkadaşlar iki tam zaten var. Onu bir ayrı yazıyorum. iki tam. Geriye kalan bir bölü üç ile iki bölü üç toplarsam ne olur? Bakın üç parçanın bir tanesi, üç parçanın iki tanesi, e, toplam bir parça yapıyor. Demek ki oradan da bir tam gelecek. E, iki tam zaten vardı. Kesirleri toplayınca bir tam yaptığı için toplamda üç tamı elde ettim. Sonra üç tamla dört bölü sekizi topla diyor. dört bölü sekiz ne demek? İkisini de dörde böldüğümde bir bölü iki yapar. Yani bu da yarım anlamına geliyor. Aslında bana dediği şey üç tam bir bölü iki olacak. Soru işaretine göre gelmesi, gelmesi gereken sayı. Var mı şıklarda? Yok. Ne yapalım? üç tam bir bölü ikiyi bileşik kesire çevirelim. iki kere üç altı. bir daha yedi yapar. yedi bölü ikiye cevabım C seçeneği olacak. onuncu soru. bir bölü iki artı yedi bölü on iki eksi bir bölü dört verilen işlemin sonucu nedir diye sormuş.
bir bölü iki artı yedi bölü on iki eksi bir bölü dört. Şimdi arkadaşlar paydanın üzerine altı yazıyorum. bir yazıyorum. üç yazıyorum. Neden? Çünkü hepsi on ikide eşitlenir. Yapalım. altı ile genişletirsem altı bölü on iki artı bir ile genişlettiğimde yedi bölü on iki eksi üç ile genişlettiğimde üç bölü on iki olur. altı ile yediyi topladığımda on üç, üç çıkardığımda on bölü on iki elde ederim. Yok öyle bir şık. E, sadeleştirelim. İkisini de ikiye böldüğümde beş bölü altı, yani cevabım C şıkkı olacak. Basit bir soru. Sorunun farklılığı sadece soru içinde hem toplamanın hem de çıkarmanın olması. Geldim testteki son soruya. Biliyorsun son sorularım her zaman bir tık zor ve güzel oluyor. O yüzden iyi dinle. Aşağıda her çekmecesi farklı uzunlukta olan dikdörtgen prizma şeklindeki komodin uzunluk ölçüleri verilmiştir diyor komodinin. Bu komodinin üstünde şekildeki gibi örtülen örtünün kenarları iki taraftan da eşit uzunlukta sarkmaktadır. Çizgiye bak arkadaşım. Bak burada şöyle buradan böyle devam ediyor. Yani bana yükseklik olarak şunu, şunu, şunu alacağım. Şununla ilgili bir işlem yapmayacağım. Buna göre örtünün uzunluğu nedir diye sormuş. Dikkat etmem gereken şey örtü burada da var. Burada da var. O tarafı görmüyoruz, görmüyoruz diye toplamamazlık yapma. İki taraftan da eşit şekilde diyor. Şimdi şöyle yapalım. Bu zaten yoktu. Şu üçünü toplayalım. Bu üçünün uzunluğu ne çıkıyorsa hem burada var hem de diğer tarafta var. bir bölü altı, iki bölü üç, dört bölü üç. Sol tarafa yapıyorum. bir bölü altı artı iki bölü üç artı dört bölü üç. Ne yapıyorum? Bunun paydasına bir, bunun paydasına iki, bunun paydasına iki yazıyorum. bir ile bir bölü altıyı çarptığımda bir bölü altı artı iki ile çarptığımda dört bölü altı artı iki ile çarptığımda sekiz bölü altı oluyor. Hepsini topladığımda ortak payda altı, sekiz, dört daha on iki, bir daha on üç. on üç bölü altı ile buranın cevabını bulmuş oldum. on üç bölü altı. Şimdi o zaman arkadaşlar sağ tarafta gördüğüm yerde on üç bölü altı. Bunları en son toplayacağım. E bir de buranın uzunluğu var. Bunu da toplayacağım. O zaman hepsini topladığımda cevabı bulmuş olacağım. Şöyle onu da sağ tarafa yapalım. yirmi sekiz bölü dokuz artı sağ taraftaki on üç bölü altı artı sol taraftaki on üç bölü altı hepsini toplayınca çıkar. dokuz ve altı nerede buluşur arkadaşlar? on sekizde. Şuraya iki ile çarpsam, bunları da üç ile çarpsam sonuca ulaşırım. iki ile yirmi sekizi çarparsam elli altı bölü on sekiz artı üç ile on üçü çarparsam otuz dokuz bölü on sekiz artı üç ile on üçü çarptığımda tekrardan otuz sekiz bölü on sekiz olacak. Ortak payda on sekiz gördüğünüz gibi en aşağı yazıyorum. elli altı, otuz dokuz, otuz dokuz, otuz dokuz, otuz dokuzu toplayınca yetmiş sekiz yapar. Bir de bunu elli altı ile topladığımda sekiz, altı daha on dört, elde var bir, yedi, beş daha on iki, bir de elde on üç. Yani yüz otuz dört bölü on sekiz yapar. E yok tabii ki şıklarda. Sadeleştirelim. İkisini de ikiye böldüğümde altmış yedi bölü dokuz kesrini elde ederim. Bakın o da C seçeneğinde. O yüzden cevap C olacak.
Arkadaşlar bu soruyla beraber videonun sonuna geldim. Sesim kötü olabilir, farklı olabilir. Hem tabletten kayıt yaptığım için hem de e, rahatsızım. E, alerjim biraz nüksetti, öyle söyleyeyim. Biraz sıkıntı yaşıyorum ama video çekmem lazım. Söz verdim çünkü size. Verdiğimiz sözü tutalım istedim. E, bir sonraki videoda görüşene kadar kendine iyi bak. Büyük ihtimal bir sonraki video iki bin yirmi bir yılında olur. Bugünkü testleri yayınladıktan sonra e, bir, bir hafta kadar video yayınlayamayacağım büyük ihtimal. Kendine çok iyi bak. Kanala abone değilsen abone olmayı, videoları beğenmeyi unutma. Kendine çok iyi bak. Bay bay.